Yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanarak Beylikdüzü Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in bu vicdansızlık Nazi Almanya'sında olur diyerek tahliye edilmesine çalıştığı C H P'li Murat Çalık'la ilgili kamuoyuna yansıtılan lenfoma hastası iddialarının gerçeği yansıtmadığı Adli Tıp Kurumu'nca da tescillenmiş efendim. Kan sayımı sonuçları da Çalık'ın ciddi bir hematolojik rahatsızlık geçirmediğini ortaya koyarken raporda hastalığın yirmi altı yıldır remisyonda olduğu, herhangi bir aktif hastalığının bulunmadığı kaydedildi. İleri derece kilo kaybı iddialarınınsa gerçeği yansıtmadığı rapora yansımış efendim. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl bir süreç ortaya çıkacak. Ama böyle bir algı oluşturuluyor tabii ki, biliyorsunuz. Annesi de hastanenin önünde e, oğlunu görebilmek için e, sabırsızlıkla bekliyor. Fakat e, şunu da unutmamak gerekiyor efendim. İster hastanede ister cezaevinde olsun. E, örneğin Murat Çalık Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. E, şimdi vekaleten yerine biri atandı ama e, Beylikdüzü denince de benim aklıma hep e, balıkçı Kenan Balcı geliyor. Çünkü on yıldır Beylikdüzü'ndeki hukuksuzluklara karşı sesini duyurmaya çalışıyor. Ve Beylikdüzü Belediye Başkanı iken Ekrem İmamoğlu e, balıkçı Kenan Balcı'ya nasıl e, zulümler e, yapıldığını balıkçı Kenan Balcı kendi e, açıkladı. Ama sadece öyle açıklamakla da değil, yetmiş yaşında bir e, balıkçı esnafı sesini duyurmaya çalışıyor yetkililere ve özellikle elindeki kanıtlarla açıklıyor. Tapularla, belgelerle, iddialarla ve buna karşı ne İmamoğlu'ndan, ne Murat Çalık'tan, ne C H P lideri Özgür Özel'den herhangi bir ses çıkmıyor. Hatta e, gizli de değil, e, böyle bir saman altından iş de yürütmüyor. Tamamen e, savcılığa bile suç duyurusunda bulunduğunu biliyorum. E, açık bir tanık olarak e, balıkçı Kenan Balcı on yıldır Beylikdüzü'nde yapılan yolsuzlukları, e, rant savaşlarını duyurmaya çalışıyor yetkililere ama duyuramıyor sesini, öyle gözüküyor. Şimdi biz devam edelim efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.